İki bıçak alsak olmayacak. Başıma baba bana bak.
Değmez değmez.
Şimdi onu vursam ben kelepçe polis takacak, koluma götürecek. Bak bak. Takacak.
İyi mi dayı çekeyim ben oturduğum zaman baksana.
Değme değmez. Nasıl yapacağız?
Tamam on numara. Güzel.
Nasıl yapar?
Sen şu klimayı az bir yukarı kaldırsana. Baba hoş geldin.
Estağfurullah, estağfurullah. Nasıl yap baba? İki bıçak alsam ben baba. Kelepçe polis.
Baba ne bıçakla ne işin var Mehmet abi senin ya?
Şşt, baba bak. Takacak.
Senin bıçakla ne işin var abi bıçakla ya? Sana sana yakışır mı ya?
Başım üstüne. İyi pis herif. Bana yapmamış sigaramı yakıyor. Baba. Leş.
Banyonu yap gel hamama hamama gir ondan sonra gel asıl gel hamama.
Le. Baba, baba le, leş gibi kokur, leş gibi pis herif. Leş gibi kokur. Üstüme, leş gibi üstüme ter kokuyor.
O değil dayı, Mehmet abinin bir de şeyi var. Ee, titizlik hastalığı var olduğu için abi.
Pis herif.
He.
Çünkü kendisi hamamdan çıkmaz. Dayı.
Üst. Nasıl lan?
Özledin mi beni?
Ee.
Dün gelmedin. İyi yaptın, dinlen, keyfine bak ya. Dün ne yaptın sen, evde miydin? Pozcu'da görmüşler seni.
Nerede?
Pozcu'da.
Bir yoluma baktım.
Öyle? <laughs> İyi.
He vallahi neyse ne.
He. Ne benden mi sen?
Senden nasıl kaldım? Gittim yolumu buldum.
He. İyi yaptın da.
İki, işte işte.
Otur hele otur.
Gittim işte yolumu buldum. Ne lan artık? Ne senden
Senden mi çağır?
Şişt, lan aman işte.
Nerede buldun bunları?
üç yüz borcundan aldım. Yüzde bir verdi şimdi. Ha bir verdi. He.
Yengeye vermedin parayı.
Bunu mu?
He.
Hepsini verdim, bundan verdim.
Niye vermedin bunları?
Verdim, dün verdim.
Ne kadar verdin dayı dün?
Bu verdim, verdim, sen verdin.
Ne kadar verdin dün?
Hepsini verdim, hepsini. Hepsini verdim.
İyi.
Tuğçe hepsini verdim. Ya kardeş ben insan değil miyim ben? Ne ya bir dakika ben insan değil miyim ya?
İnsan adamın kralısın ya.
Ne? Ne Ahmet ben buna hayvan mıyım?
Sen kimseye mütehim değilsin dayı.
Değilim. Kardeş bir kilom kaldı. Tek kilom kaldı. Şunu aşağı indireceğim.
Niye?
Yeter ya.
Niye?
Kardeş ben insanım ya.
<laughs> Aşağı indirecek.
Kardeş ben insan. Ben, hayvan, ben insanım hayvan değilim ya.
Doğru söylüyorsun abi, haklısın. Sen insan muamelesi istiyorsun Mehmet abi.
Abi, abi ben burada hayvan falan ben insanım yazık günah be. Hep bana hep bana tamam.
Yani Mehmet abinin de geleceği var. Yarın evlenecek. Para biriktirmesi lazım.
Yazık değil mi bana be? Yemin ederim bana.
Düğünü var yarın Allah nasip ederse.
Yemin ederim. Kenarda elli kuruş bile yok. Ha bu başka.
Ama yenge var. Yenge ayırıyor işte sana.
elli kuruş bile yok. Ha bak. Kenarda, kenarda elli kuruş bile yok.
Cebinde var.
Ha bu işte başka yok. Her gün daha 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 daha.
Ama mecbur vereceğiz dayı. Mecbur vereceğiz abi. Onlar yengeyi ver ki yenge sana saklasın, para biriktirsin. Gökhan'a versin.
Senden götürmem bahsediyorum. Terbiyesiz buraya, gele, buraya gelemiyormuş artık.
Olur mu? Geldi, gidiyor. Sen yoktun geldi, dün geldi.
Tamam. Ablasından bir korku korkumdan gelemiyorum buraya.
Allah Allah. Niye?
Korkmuş, korkmuş.
Bir şey mi olmuş dayı? Senden korkmuş. Senden ne korkacak ya? Senden korksa enişte gider eve gider mi? Senden ne çekiniyor?
Peki tam ne diyeyim? Ben, ben bir şey diyeyim ya.
Sen adamın kralısın dayı. <laughs>
Ahmet, yani var ya, burada birbirimizi tanımazsak hadi hemen tanıdım seni.
Doğru söylüyorsun dayı. Ama yine Gökhan abiye biraz kıymet vermemiz lazım. Değer vermemiz lazım.
Ha, bana bak, baba, Semih, gel. Şeker param var mı, baklava mı sen şuradan?
Baba Allah razı olsun senden.
Şeker param baklava mı, ne alayım?
Sen bize yetersin Mehmet abi.
Bir dakika, aha bir gel buraya.
Yok hayır.
Gel, bir dakika gel.
Allah razı olsun abi.
Gel, bir dakika gel.
Senin varlığın yeter abi.
Semih,
Efendim abi.
bu kola, ee,
Unuttu.
dört tane elma koydum poşete, muz.
Ha ne yaptın onlara? Lan nasıl adamsın ya?
Yengenin yüzünden. Yengenin yüzünden.
Ne götürüyor mu dedi?
Anahtarı aradım ben, bulamadım evin anahtarını.
Tamam.
Bulamadım. Sen dedi gibi, sen dedi Mehmet dedi ben kapıyı açarım sana.
Baba evin anahtarını sen ne yapacaksın? Tamam yenge gel evde değil mi?
Dört tane muz koydum. Dört tane elma. Kırmızı elma, kırmızı elma.
Götürüp kaynana vermişsin sen onları.
Daha poşet evde duruyor.
Nasıl unuttun Mehmet abi ya?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Baba nasıl unuttun? Ben de burada bekliyorum Mehmet abi bana elma getirsin, armut getirsin, bir şeyler getirsin yiyeyim.
He.
Git al da gel iki dakika git.
Geçti artık gidelim.
Ya geçmez iki dakika.
Vallahi geçti.
İki dakika taksi göndereyim.
Sıcak sıcak.
Taksiyle git abi.
Muz koydum, elma koydum. Stak. Hem İsa iyisi.
Ahmet'e getireceğim diye mi koydun poşete?
Ya Allah belamı, Allah.
Ahmet'e. Ama yine bak bana kola getirmişsin. Her sabah bana kola getiriyor.
Allah bin türlü, Allah bin türlü belamı versin inşallah, belamı versin inşallah.
Tamam.
Allah korusun o nasıl laf ya?
İnşallah bu insanlar, inşallah bu insanlar kurtulurum ben inşallah.
Yok abi ya.
Beni, beni çekemeyen insanlar inşallah ben kurtulurum.
Böyle okuma, böyle okuma. Kimse de çekemiyor abi.
Çekemem. Elma koydum, muz. Elma muz.
Seni herkes seviyor Mehmet.
Söyleme. Seviyorum.
Gökhan aç.
Zaten onu kaynaktan çıkarmışım ben.
<laughs> Çıkarmışsın kaynakla.
O kaynaktan çıkmış.
Ne oldu dayı o yani şimdi?
Çekir, mum gibi çekirge oldu.
Çekirge oldu.
Ben onu kaynaktan silmişim. Merhaba bacım.
A ablam buyurun buyurun. Buyurun ablacığım.
Buyur abi.
Buyurun buyurun abi, sıkıntı yok. Sıkıntı, sizin için bir sıkıntı yoksa bize sıkıntı olmaz.
Ben onu kaynaktan silmişim.
Ama yine kaynım değerli bir insan. Kıymet vermek lazım. Bak bu da benim kaynım.
Ama ama iyi insan, iyi insan.
Kaynlar hepsi mi aynı?
Karı, karı güzel bir insan.
Tam iyi bir insan da.
Çalışıyor, ekmeğine bakıyor.
Öyle. E seninki de çalışıyor, ekmeğine bakıyor.
Evet.
E seninki ne yapıyor ki? Torba mı sallıyor?
Ama ya inanır mısın?
Yok orada söyle söyle.
Benim kaynım dünya öteye gidiyor. Beş milyar, altı milyar para gidiyor.
Yok baba iki bin ya iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz asgari ücret alıyor.
Bir dakika, az bir dakika. Az mı?
Asgari ücret alıyor.
Az mı?
Az abi. üç dört tane çocuk var. Hanımı var, kendisi var.
Az mı?
Az.
Tabii ki az. E sen ondan daha çok çalışıyorsun, kazanıyorsun baba. Ver, çıkar da üç yüz beş yüz kaynağı al Gökhan'cığım, bu senin de.
Şu güzel bak.
Buradan Gökhan abi ne kadar çok sevdiğini söyler misin?
Ya.
Küçük büyük olursa şey yaparım, değişim de yaparım.
Lütfen. Söyle hadi. Hadi hadi Mehmet abi hadi. Bak Gökhan abi seni orada bekliyor. Titretme. Sahte kabadayı.
Tabii tabii.
Dövmedim kabahat. Dövmedim kabahat. Dövmedim kabahat. Ciğerim benim. Neyse.
Se- sevdiğini söyler misin?
Neyse peki artık tamam hadi kaynak.
Gökhan abi ellerinden öpüyorum. Ben bir boş bulundum.
Ben elinden öpeceğim.
Belli bir ayarı var.
Yok.
Ben onun elinden öpeceğim.
<laughs> Yok.
Ya Ahmet ne yaptı?
Abi el öpmekle ağız kirlenmez ya. E ben senin ellerinden öpeyim. Ne var yani?
Lan benim babam özür dilemedi be. Ben ne diyeceğim?
Ne yap?
Ben öz babam özür dilemedi. Ben ne diyeceğim?
E dile bazen dile. Bazen Mehmet abi.
Mekanları başında ikisi de problem değil, ayarlarsın.
E sen duyuyorsun da ne anlıyorsun?
Çocuğu getirir gereken yaparsın.
Bana bak bana, sen duyuyorsun da ne anlıyorsun? Sen duyuyorsun da ne anlıyorsun? Ha Gökhan abi sevdiğini söylemedim.
Yok.
Gökhan abi sevdiğini söyle.
Gökhan seni seviyorum.
Hiç problemi yok.
Seni kayınçoluktan çıkartmadım.
Yok, bir şey olmaz.
Seni kancı yoldan çıkarmadım.
Şaka, şaka yaptım.
Gökhan. Seni seviyorum, kancı yoldan çıkarmadım.
Ama bize yanlış yapma.
Bize yanlış yapma. Doğru ol, insan ol.
Diyor zaten doğru bir insan. Ne doğru bir insan, güzel bir insan. Gökhan abi kıymetli. Benim gözümde Gökhan abi değerli. Sağ olun.
Teşekkürler hanımefendi.
Cihangir abi değerli.
Tamam bitirdim onu.
E Allah razı olsun, sağ olasın. Şimdi sıra ne? <laughs>
Ben çay içtim ben. Abi biraz söyle içeyim.
İçti mi? İçecek mi?
İçeyim. İçtim mi?
Nereden, nereden biliyorsun?
Şurada iki tane içtim, bir de evde içtim ben. O, bir, bir şey diyeyim sana be.
Başlarım mı?
Ben evime çok çay alıyorum ben. Do doymuyorum, doymuyorum.
Niye duymuyorsun abi? Gözün mü aç? Gözün mü aç?
Ee, üşüttüm ben, ciğerlerimi üşüttüm. Ben sıcak tutsun, sıcak tutsun.
Ama iyileştin sen. Şu, şu bak öksürüğün kesildi abi.
Biraz biraz ya.
Öksürük geçenlerde <laughs> şu an iyisin. Seni bir de aşağıya götüreceğim. Bir de e, koronavirüs aşısı yaptıracağım sana.
Abi.
He, öyle diyorlar
Çay
He, yaptıracağım ben seni.
he, öyle diyorlar. Vallahi bilmiyorum.
Müsaitsen götürürüm şimdi.
Aynen, aynen abi.
Ama şu, şurada epey cami var ya.
Hazırsan. Öyle mi?
Yok yok.
He. O canlı yan yapıyorlar.
Yok.
Yani randevu falan istemiyorlar mı?
E, yok tamam tamam.
Yo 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 yapıyorlar.
Hemen gidiyorsun yapıyorsun.
E tamam.
He, kaydını yapıyorlar.
Şu an korkuyorum korkuyorum.
Baba yaptırak ki.
Dur korku, şu an korku var içimde, korku var, dur kalsın.
Ne korkusu var abi?
Kal, kalsın diye kalsın.
Senin gibi baba yiğit adam, senin gibi otura titrettiririm diyen adam.
Yok, yok korkmak için dedim. Korkmak biraz kalsın şimdi. Kendimi toparlayayım.
Heyecan var içinde.
He, heyecan var. Bir kalsın hadi dur. Bak inan var dişlerimi de yaptırmadım ben.
Ve dişlerini de yaptırmıyor.
Sen sigaranı bana.
Teşekkür ederim.
<coughs>
Sigara içeride içmiyoruz biliyorsun.
Kardeşim. Dayı sen de burasın. Benim zoruma giderim. Kardeş, benim zoruma giderim. Bu adam burada çöktürdü.
Öldürdü de bakın ne hale geldim ya.
Bak yemin ederim bana.
Çöktüm, zayıfladım.
Kardeş, adamın gözleri bak.
O geliyor para, bu gidiyor para.
Adamın gözleri dondu.
Bak sakalı bembeyaz olmuş.
Sakalım bembeyaz, saçım bembeyaz oldu Mehmet abi. O geliyor para, bu geliyor para. Öldürecekler beni en son Mehmet abi. Sen de kurtulacaksın. Sen de kurtulacaksın benden.
Mehmet abi sen de kurtulacaksın benden.
Allah korusun. Ahmet.
O sahtekar dayı gitti bak sana beş bin lira beş bin liraya yaptı. Görüyor musun sahtekar dayı?
Ahmet. Bir şey yapsan doğrusu doğru söyle.
Heh. Tabii dayı her zaman.
Söz mü?
Söz dayı.
Delikanlı gibi.
Her zaman.
Ölümden korkuyor musun?
Korkmuyorum.
Peki. Ben ama hanıma dedim ki. Dedim öldüğüm zaman dedi Ahmet dedi bana dedim ben dedim mesela ben yengem diyor yıkama yıkamaz diyor.
Bütün masraflarım bana ait. Seni ben yıkayacağım.
Tek o hocalar yıkayacakmış.
Yo.
Evet.
Eğer sen, eğer sen vasiyet edersen, vasiyet edersen ben yıkarım.
Bir dakika aşağı. Doğru mu?
Hocayla beraber. Hocayla beraber.
Kar doğru mu?
Alt tarafa karışmam. Üst taraflara her yerini tertemiz yaparım. Altı da hocaya bırakırım.
Kar doğru mu?
Değil mi dayı?
Dayı. Dayı bu bütün hocalar var ya kimse kalmaz.
Bir hocalar yaşayacak. Seni seviyorum.
Kardeşim, kardeşim. Bak, bak bir dakika.
Otur hele otur.
Kardeşim, bak bir dakika.